Çok güzel tarif etmişsiniz. Ben onun yüreğine aşık oldum. İyi insan olmasına, saygılı olmasına, güzel Türkçesine, ses tonuna, insanları sevmesine aşık oldum.
Ses tonuna.
Bu aşk o zaman ebedi bir aşk diyebiliyor muyuz Nevra Hanım?
Evet, tabii bitmiyor ki gitmesiyle.
O
Hiç bitmiyor.
çok yakın zamanda
11 sene oldu.
yani kaybettiniz. Yani yakın zaman değil aslında, yine bir 10 sene ama hani baktığımızda onsuz hayat nasıl geçiyor?
Hı? Torunlarım olmasa, çocuklarım olmasa, tiyatrom olmasa çok zor. Onlar işi rahatlatıyor. Yani düşünceyi.
Peki torunlarınız derler işte çocuk ayrı, torun çok ayrı, bambaşka diye.
Hı.
Siz neler hissediyorsunuz? Çocuklardan sonra torun sahibi olmak, babaanne, anneanne olmak
Valla torunlar müthiş keyifli, çok şeker, çok seviyorum. Ben sevgiyi çok rahat verebilen bir insanım.
ne kadar önemli.
Yani torunuma, oğluma, gelinlerime, aileme, aile ve sevgi içinde yaşadığım için çocukluğumda da bunu çok kolay verebiliyorum. Arkadaşlarıma, tiyatrodaki gruba. Kırılırsam da çok kötü kırılıyorum. Yani bir kötü bir olay onlarla yaşarsam atıp gidemiyorum. Bana çok dokunuyor. Çünkü ben çok severek yaklaşıyorum.
Kırılınca da tam kırılıyorsunuz.
Çok kırılıyorum o zaman.
Ne kırar sizi?
Riya, yalan, adaletsizlik, yaptığım bir şeyin anlaşılmaması, ters anlaşılması, arkandan konuşulmak.
Yanlış anlaşılma.
Yani arkadaş için de aynı şey geçerli.
Doğru. Hepimiz için geçerli aslında.
Evet.
Torunlarınız eminim sizi çok seviyordur.
Çok seviyorlar çünkü matrağım, gırgırım, onlarla eğleniyorum.
Çok tatlı, müthiş, süper bir
Biliyorsun babaanneler, anneanneler torunları şımartmak için yaratılmışlardır. Annenin babanın yasak dediğini zaten anneanne, babaanne verirse zaten <laughs>
verdi, bitti gitti. Zaten baş tacı onlardır. Onların da size ufak bir mesajı var.
1-0 öndesin.
Buyurun.
Merhaba babaanne. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba babaanneciğim. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Seninle gurur duyuyorum. Görüşürüz.
Ay.
Bir insanın torununun kendisiyle gurur duyması ve bunu dinlemesi, duyması ne kadar benim tüylerim dikendi.
<laughs>
Benim torunum değil ama ben mahvoldum şu anda.
Ah ama yani bu, ay bak sıcak bastı, ter bastı.
Aa,
Ay bu kadar mı güzel?
çok.
İyi ki methetmişim programınızı.
Bir daha mı dinlesek?
Bir daha methediyorum.
İyi ki gelmiş.
<laughs> Ay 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 açamadım bunu da, fenalık geldi.
<laughs> Acı be.
Ayol gelme, şaka yapıyorum.
Evet.
Ayol normalde benim görüntülü telefonuma gelmeyen çocuk nasıl çıktı bunları söyledi.
Vallahi bizim ekip ikna etmiş. Bizim de amacımız burada tabii ki sizi keyifli, mutlu ve hani minik sürprizler yapabilmek.
Ay ay Çağla'cığım.
Neşelendirdiysek ne mutlu. Bir kez daha izleyelim mi ya?
Merhaba babaanne. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Bak bak.
Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba babaanneciğim. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Seninle gurur duyuyorum. Görüşürüz.
Ya çok güzel ya, maşallah. Tabii ki Selim Bey çok destek oldu.
Ha?
O da kendisi de bağlanacaktı ama yoğun iş temposundan dolayı saati denkleştiremedik.
Ha.
Çok çok teşekkür ediyoruz bize desteklerinden dolayı.
Ay çok şekersiniz ya, harika bir program oldu. Ay, ay müthişsiniz.
Ne mutlu bize, ne mutlu.
Ya ben burada pide yerim diye geldim.
Onu da yiyeceğiz şimdi.
<laughs>
Şimdi onu da yiyeceğiz. Hatta gidelim yiyelim.
Ay, hadi.
Yapalım. Buyurun. Bir de karnımız da doysun birazcık.
Ay.
Ve birazcık tabii mutfakta konuşalım
Hoş geldiniz efendim.
Hoş gel.
istiyoruz. Evet, Bafra pidesi.
Hoş bulduk ustam. Ne yap?
Aynen öyle alabilirim sizi.
Ne?
Size tüm çeşitlerden getirdim.
Burada da
Böyle
Ha.
durabilirsiniz Nevra Hanımcığım.
meşhur Bafra pidelerinden getirdim.
Ha.
Kıymalısı, peynirlisi, kavurmalısı, Bafra'dan Rize'ye doğru, Trabzon'a doğru uzandık.
Ispanaklısı.
Karadeniz lezzetlerinin hepsini buraya getirdik stüdyomuza.
Ha.
Sizin şerefinize.
İnanılmaz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada sizin gibi usta bir ustaların ustası oyuncusuyla beraber olmak, Çağla Hanım gibi starla beraber olmak benim için bir gurur.
Estağfurullah, çok, çok naziksiniz.
Çok canım oldu.
Beni davet ettiğiniz için
Vallahi çok teşekkür
Müthiş bir
çok teşekkür ederim.
ediyoruz.
Şerefli Kadınlar Günü'nüzü de kutluyorum.
televizyoncu oldu. Sağ ol.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi neyle başlayalım? Hamurumuz hazır.
Şimdi en önemli şey,
Nevra Hanım'a soracağım öncelikle neli istiyor diye bir tane ona özel hazırlarız.
tabii özel bir pide yapalım.
Pastırmalı.
Pastırmalı şöyle yumurtalı yapalım.
Ha.
Klasik Samsun Bafra pidesi.
Evet.
Of tamam.
Pastırmalı yumurtalıyla başlıyoruz. Formatı değiştirdik.
Tamam.
Yani şu an değişti, evet.
<laughs> Ama çok güzel pastırma.
Ben dedim evet.
Orada onu görünce.
Burada da alevler mi şey yapacağız? Evet, alev.
Tabii ki.
Çünkü neler neler getirmişler. Burada şöyle bir göstereyim. Çok teşekkür ediyoruz. Hazırlamışlar bizler için.
Müthiş.
Vallahi bu var. Efendim şurada alevlerin arasından şunu da bir göstereyim. Çok zahmet ettiniz.
Oo Çağla Hanım.
Çok çok teşekkür ediyorum. Soyadımı doğru yazdığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Efendim buyurunuz. Nedir bu pidenin özelliği? Hamuru mudur?
Şimdi
İçinin malzemesi midir? Bu lezzet nereden gelir? Yağından mı, tuzundan mı?
burada önemli olan unsur her işin başında olduğu gibi mayası, işin mayası önemli.
Hı hı.
Yani insanın hani mayası iyi olacak derler ya.
Evet, doğru.
Ya mayayı iyi ayarlarsan bir gün önceden dinlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani hamurdaki en önemli unsur ekşi mayadan yapıyoruz biz bunu.
Hı hı.
Hamuru bir gün dinlendiriyoruz.
Sağ ol canım.
Böylece
Bir gün dinlendirmek yeterli oluyor.
tabii ikinci unsur bunun unu.
Sonra? Hı.
Demin de bahsettiğiniz gibi kalorisini azaltmak için ben tabii 60 yıllık baba mesleği bu.
Hı hı.
Kendimi geliştirdim. Şu anda yüksek lisans yapıyorum.
Evet değil mi? Siz de birazcık evet.
Gastronomi üzerine öğretim görevlisi oldum.
Günümüzün beslenme tarzına birazcık ve toleranslara karşı da birazcık değişti artık.
Tabii.
Var değil mi? Glutensiz pide de vardır yani.
Tabii gluten intoleransı diye bir şey çıktı ortaya. Biz de bunun üzerine glisemik indeksi düşük ürünler yapıyoruz.
Düşük.
Çünkü bu un esmer undan yapılıyor bu hamur. Esmer undan olduğu için lif oranı yüksekmiş.
Lif oranı yüksek olduğu için de yavaş yavaş bağırsaklarda emilim gösterdiği için beyne sinyal geç gidiyor. Böylece kendinizi tok hissediyorsunuz. Hem de daha az yiyorsunuz.
Az yediğimizden emin olamayız. Tamam.
<laughs> Sonra sen konuşma zaten.
Onu ay ben yemiyorum. Yani ben yerim.
Sen yemiyorsun.
Yani şu an artık yemiyorum. Yani eskiden pide falan da yiyordum da gluten yemiyorum evet.
Hiç mi yemiyorsun Çağla? Ha, gluten tamam.
Ama glutensiz yapılırsa hamuru yerim.
Ha.
Tabii.
Yerim yerim. Aa, hiç acımam.
Ha.
Yok. Öbür türlü şey davul gibi şişiyorum. Siz?
İşte ben turnelerde mahvoluyorum.
Ama normalde nasıl beslenirsiniz?
Normalde dikkat ederim. Çok dikkat ederim.
Yani ne bileyim sebze ağırlıklı mıdır?
Bir kere şeker intolerans bilmem ne bilmem ne de olduğu için tabii ki daha çok sebze ağırlıklı, şeker yok, tatlı yok, çikolata yok gibi.
Evet. Besleniyorsunuz. Aha, gibi.
Ama turnede her dakika yani haşlanmış kabak bulamıyorsun.
Doğru.
Veyahut da semizotu yemeğin var mı diyemiyorsun.
Orada diyemiyorsun.
İşte en fazla çorbayla akşamları.
Olanı. Hı hı.
Böyle Karadeniz'e gidince pide yiyorum doğrusun.
Yani gerçekten merak ediyorum. Hani kemik sağlığı çok çok önemli. Bunlarla ilgileniyor musunuz? Takviyeler alıyor musunuz?
Hiç takviye almıyorum.
Gerçekten mi?
Almam, sevmem pek, ilaççı değilimdir. Bir tek tansiyon ve şekerle ilgili.
Ha. O gerektiği için de.
Ama dengeli beslenme, uykuma çok dikkat ederim. Yani ona hiç taviz vermem.
Hı hı.
İçki yok, sağlığa zararlı, zararlı madde yok, bir şey yok.
Evet, evet, evet. Böyle.
Şimdi biz burada tabii trendleri
İyi yani şu anda her şey.
Maşallah diyelim.
de baz alarak ne yaptık? Hamurun mesela 220 gramdı. Babamdan öğrendim ben bu işi. Benim ustam babamdır.
Hı hı.
Onu da anıyorum rahmetle. Coşkun Usta.
Neyse, nur içinde.
Nur içinde yatsın.
Coşkun Kuru.
Nur içinde yatsın. Buyurun, koyalım mı içine?
220 gramdı bu. Bunun 180 grama düşürdük. Pişince de 130 grama düşüyor bu. Yani böylece
Evet.
Yani rahat yiyebilirsiniz demeye <laughs> getiriyor.
lif oranı yüksek, ekşi mayadan yapılmış, gluteni az bir pide yapacağız şimdi.
Evet. Çok güzel.
Pastırmalı pide. Gördüğünüz gibi ip ince açtım ben bunu.
Pastırmalı, yumurtalı.
Bayağı da ince yani.
Şu şekilde ip ince açtım. Gördüğünüz gibi alttan görebiliyorsunuz inceliğini.
Evet, inceldikçe inceliyor.
Evet evet.
Az önce uçuyordu yalnız pide şu tarafa doğru.
Havalarda uçuyordu demin.
Vallahi gördüm onu, kaçırmadım gözümün ucuyla.
Yani en önemli özelliği ince olması.
Evet.
Biraz da tereyağı koyalım şöyle omega.
Şöyle tereyağını koyduk.
Bunu fırına vereceğiz. İlk önce işlem şu şekilde, hamuru pişiriyoruz.
Ha, önce bu şekilde gidiyor.
Tabii Bafra pidesinin en önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Hamuru önce pişiriyoruz.
Ha, doğru.
Malzemenin böylece uçmasını engelliyoruz çok havaya.
Doğru.
Malzeme sonradan az pişecek. Hem lezzeti kalacak içeride.
Çok iyi. Alt tarafta çıtır çıtır olunca üstteki malzemeler de yanmayacak gibi.
Tabii doğru.
Ye
Pizzada bunun tam tersi ama pidenin böyle bir özelliği var. Hem malzeme güzel duruyor hem de lezzetli oluyor.
Hı hı.
Şu şekilde şimdi bir tane ben tabii canlı yayın olduğu için
Tabii.
Hazırladık
vakit kazanmak için
Pişirdi.
önceden.
Tabii.
burada mesela pastırmalı istedi Nevra Hanım'a özel.
O aslında o sıcak sıcak o yapılacak ayrı ama burada nasıl yapılacağımızı da gösterelim tekrar şimdi şöyle.
Tabii nasıl yapıldığını da şimdi gösteriyoruz burada pastırmalı.
Pastırmalı yumurtalı bir yöresel Bir de burada bir baklavamız varmış. Onun içine bir şey alev veriyormuş, içinden bir şey patlıyormuş, çıkıyormuş dediler bana. <laughs> Bana böyle bir bilgi geldi. Kim yapıyor onu?
Onu şimdi hazırlıyorlar arkadaşlar.
Var mı böyle bir şey? Yavaş yak ama yavaş.
Şimdi şovlarımız yavaş yavaş başlasın.
Şu mu? Şovlarımız yavaş yavaş gelsin. Nevra Hanım da burada. Var mı öyle bir şey bombalı bombalı? Bak. Nasıl? Patlama var mı patlama?
Anam.
Ay!
Evet.
Ay aman sen de.
Allah'ım var ya.
<laughs>
<laughs> Vallahi kalbim çıkıyordu. <laughs> Nevra Hanım.
Oy ne?
Çok havalı açıldı ve baklavası.
Tatlıyla aranız nasıldı Nevra?
İşte biraz yasak.
İşte ha, yasak bunlardan.
Sunumlar da tabii önemli. Şöyle onun da şöyle tayinle.
Tahin mi döktün?
Şimdi son moda bu. Tahin hep her tatlının üstünde.
Her şey tahinle.
Evet, bu tayin bu şerbetin nötrleştiriyor tayin.
Şunlar da havuç mudur?
Sıcak bir şekilde sunuyoruz bunu da. Bu şekilde en çok çayla beraber birer parça alınabiliyor.
Ha bak yapmış pastırmalı daha önce. Demek ki güzel yapılıyor.
Ben şekerim düştü herhalde şu an.
Pastırmalı pazar günü geleneklerimiz fırınlarda gidip aileleri böyle tepsiyle hazırlıyorlar. Fırına sıraya geçiyorlar. En çok sevilen ürünlerden bir tanesi pazar günü pastırmalı pide yeniliyor. Bafra'da.
Of.
Size tam 12'den vurdunuz yani.
Evet, gerçekten Nevra Hanım'ın seçimi de inanılmaz oldu.
Biraz yemekle ilgiliyimdir.
Olunca evet tabii, değil mi?
Yani hem sevdiğim için.
Şöyle de yumurtamızı kırdık.
Tabii bu özel, mesela diyelim ki misafiriniz var. Çok iyi ağırlamak istiyorsunuz onu.
İstiyoruz.
O zaman pastırmalı pide ikram ediyoruz misafirimize.
Oo, şimdi bu şekilde tekrar fırına girecek.
Şöyle biraz da
Daha
Biraz daha tereyağını diye.
pastırma kurumasın. Şöyle azar azar.
onu da mahsus ufak ufak gibi söylüyor ki hani biz pipiriklenmeyelim diye.
Hemen diyelim diye minik minik oradan verdi.
<laughs> Çok tereyağı.
Bastı bastı, alta bastı, üste bastı.
<laughs>
Şöyle isteğe göre tereyağı arttırabiliyoruz.
Şu şekilde selam söyleyerek göndermek istiyorum.
Trabzon'a gidildikçe tereyağı artıyor. Ege'ye doğru gidildikçe tereyağı azalıyor. Zeytinyağına dönüyor.
Evet.
Yani bu da coğrafi özelliğimiz.
Evet doğru.
Müthiş vallahi, evet.
Ama güzel tereyağının yerini de hiçbir şey tutmaz yani.
Tereyağımız Trabzon Beşikdüzü'nden geliyor.
Tabii.
Of, biraz sarsıldık, biraz sarsıldık <laughs> şu an, değil mi? Az kaldı. Ne kadar da pişecek?
Pastırmalıyı. Şimdi 10 dakikada çıkar.
10 dakika. Nevra Hanım'ınkini sıcak sıcak kendisine bugün, evet.
Evet, takdim edeceğiz özel ellerimizle.
Bu da bir turne sayılır, değil mi?
Turne. Hadi hadi senin hatırına.
Bu da bir turne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.